Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. yirmi bir Ağustos Cumartesi Ankara At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar kısaca bugün bir İstanbul'a bir bakalım. İstanbul'a geçmeden evvel iki kelam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar yeni abone olan arkadaşlarımız var. Hoş geldiler. Arkadaşlar birkaç tane mesaj geldi. Ben banko öneriyorum. Ardında da at önerdiğimi söylemişler. Gönderdikleri mesajda. Arkadaşlar o arkasında söylediğim atlar böyle son ayakta on iki numarayı banko olarak önerdim. Ardından altı tane at önerdim. Sıralı beş, beşli bahis vardır. Ondan dolayı. Veyahut da banko tercihini başka yerde kullananlara ben dört tane banko söyledim size. Banko tercihini başka yerde kullanmak isteyenler sıralamaya göre orada at alabilirler. Yani odur. Ben bugün ikinci altılı ganyanı dört bankoyla yakaladım arkadaşlar. Kaç para yakaladım? iki bin liraya. iki T L'ye. iki T L'ye dört yüz yirmi bir T L takipçilerimize kazandırdık. Hayırlı uğurlu olsun. Yani ondan dolayı ben bir ata güveniyorum dediysem az çok çalışmışızdır. Atın çalışmasına bakmışızdır. Ona göre sizlere öğrenmişiz arkadaşlar. İstanbul'da ilk altılı ayağında başarılı olamadık arkadaşlar. Bir bakalım. İlk ayakta King of'a geldi. Size önermedim arkadaşlar. İkinci ayakta beş numara geldi. bir numara King of Hakim yarışa çıktı. beş numara geldi. Size önermedim. Burada Arzusu Kocakaya atı resmen gasp etti. Yani bilmiyorum ben yarışı ben mi yanlış izledim? Şey mi ettim? Süremedi. İkinci oldu. Saraftay geldi. Saraftay'ı tebrik ederiz. İyi koştu. Yapacak bir şey yok. İkinci altılı ganyan başladı arkadaşlar. Burada size on numara Siyatay'ı ikinci at olarak önerdik arkadaşlar. yedi numara birinci atımızdı. on numara ikinci atımızdı. Buraya dört at orta ölçekli kupalar için yeterli dedik. Ardından iki at daha önerdik. Burada beş numara Hapitan alternatif banko dedik. beş numara geldi. Ardından at önerdik arkadaşlar. Burada dokuz numara Yavuz'un geldi. beş at içerisinde önerdik arkadaşlar. Burada Yıltay geldi. Alternatif bankomuzdu.
Burada dokuz numara geldi Mülayim. Banko olarak önerdik. Bak burada ben Mülayim'in yanına sizlere at önerdim. Banko tercihini başka yerde kullanmak isteyenler yani önerdiğim atlarda alabilirler. Sonra ayakta verdim. on iki numara Tekin Bey. Ben bu ata güveniyorum dedim. Alternatif bankom. Kurgu bankomuzdaydı dokuz numara Mülayim. Bunun yanına ne yaptım? Size at önerdim. E bu da sıranın beşi bahis vardı arkadaşlar. Yani ondan dolayı ben size at öneriyorum. Arkadaşlar dört yüz yirmi bir T L bir ikramiye kazandırdık. Umut ederim ki faydalanmışsınızdır. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yarın Ankara'ya bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Emeğe saygı diyerek beğeni tuşuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Kanalıma abone olmak da beğeni tuşuna basmak da ücretsizdir arkadaşlar. Amacımız kanalımız, kanalımıza abone olursanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Tek amacımız odur. Size herhangi bir ücret talep etmiyor. Kanalım herkese açıktır. Ücretsizdir arkadaşlar. Yani ondan dolayı sizlerden bir isteğim var. Kanalıma abone olmanız. Şimdilik de teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Ankara'da dokuz koşulu bir program vardır. Saat ikide birinci koşuyla birinci altılı ganyan, saat üç buçukta dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla değerlendirmemize başlayalım. Arkadaşlar burada ilk atım arası olsa yedi numara Savaş Bey. Daha sonra üç numara Göloksan, dört numara Feyman abi, on numara Nala Koşan, bir numara Pastor diyeceğim. Arkadaşlar bir çizgi çekelim. Orta ölçekli kupular için bu dört at, dört at yeterli. Bir oynayanlara iki numara Persles ve beş numara Karavigo diyeceğim. Arkadaşlar saat iki buçukta ikinci koşu şartlı bir iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim sekiz tane Times ilk kez koşacak. Ayakları yine düz bastı. Burada ilk atım Karataş'ta start alacak yedi numara Toros Kartalı. Daha sonra üç numara Braceit. Daha sonra altı numara Arlan Draka Uğur Temur'la. iki numara Batista ve dört numara Fenerli Tayfa diyeceğim. Arkadaşlar orta ölçekli kuponları yapanlar yedi ile yedi üç yeterlidir. Toros Kartalı ve Brexit yeterlidir. Orta ölçekli misli oynayan arkadaşlarımız için. Büyük oynayanlar önerdiğim üç atı da dahil etsin arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü koşu saat üçte kısa vadeydi. üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre kum. Bu da Bankom Uğurtay. Bir bankomuz daha olacak arkadaşlar. Rakip olarak altı numara Sudoku diyeceğim. Yani Uğurtay'a güvenmeyenler altı numara Sudoku dokusuz kupon yapmasınlar. beş altı bir banko adayımız da var arkadaşlar. Arkadaşlar saat üç buçukta dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Handikap on dört, dişi üç yaş Araplar bin üç yüz metre çim. Burada ilk atım bir numara Al sayfa. Vedat Abiş'le. Daha sonra üç numara Belgi Kız Kurtelen atı ve yedi numara Aynur Züreyya diyeceğim. Orta ölçekli kupalar için bu uçak yeterlidir arkadaşlar. Gene oynayan arkadaşlarımız altı numara Kubat Kızı, dokuz numara Saviş ve iki numara Balık Gözümü dahil edebilirler. Arkadaşlar saat dörtte beşinci koşu handikap yirmi bir, dört yukarı Araplar iki bin metre kum. Burada ilk atım sekiz numara Beyaz Adam. Daha sonra yedi numara Öz Oyuncu, üç numara Zafer Meydanı, dört numara Prenses Aslı, beş numara Enerji ve dokuz numara Divası diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yeri olana bu on numara Asya'da da bir çarpmasınlar. Arkadaşlar saat dört buçukta altıncı koşu ilk altılı gayanın son ayağı, ikinci altılı gayanın üçüncü ayağıdır. Handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim. Burada da altı numara Rabatu bankomuzdur arkadaşlar. Banko öneriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar saat beşte yedinci koşu kısa vade sekiz. üç yukarı İngilizler bin dört yüz metre çim. Bu da ilk atım beş numara Romolo. Daha sonra iki numara Ardaşa. Daha sonra bir numara Luminensis. Ben size üç at önerdim arkadaşlar. İsteyen haş yapabilir. beş, ilk atım beş numara Romolo. Daha sonra Ardaşa ve bir numara Luminensis diyeceğim. İsteyen de kapatabilir. Arkadaşlar saat beş buçukta sekizinci koşu ikinci altılı ayağının beşinci ayağı şartlı bir. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim. sekiz sayımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz bası. Burada da bize bir alternatif banko önereceğim arkadaşlar. altı numara Hardmet Saadettin Poyraz'la bir banko adayımızdır arkadaşlar. Rakip isteyenlere sekiz numara Minerva Mangonga Uğur Temur'la. Daha sonra üç numara Boraşa, iki numara Bird of the Fire ve dört numara Kalmi Kamp Müslüm Çelik'le. altı numara alternatif bankodur. Misli oyunlara, ufak kupon yapanlara yeterlidir. Yanına da dört tane at önerdim arkadaşlar. Arkadaşlar saat altıda dokuzuncu koşu. İkinci altılı ayağının son ayağı satış üç. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim. Burada ilk atım bir numara Ezer Döver Uğur Temur'la. Daha sonra dört numara Gül Sepeti. Daha sonra yedi numara Pilates. on bir numara Ünlü Masal Kızı. on numarayla ekülüdür. altı numara Nurgülcan Vedat Abiş'le. sekiz numara Süper Turnal diyeceğim arkadaşlar. Bir de dokuz numara Şanlıkan arkadaşlar. Arkadaşlar benim Ankara üzerinde değerlendirmem bu şekilde olacak. İnşallah bir başarı sağlarız. Size yardımcı oluruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar.